Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Ahmet İnan'la Öğreniyorum. YouTube kanalındasınız. Evet, 5. sınıflar hazır mısınız? Veri toplama değerlendirme konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir konu. Hangi kitaptan yapıyoruz? Şöyle arkadaşlar, Matematik Soru Bankası Bilgi Ölçer Mutlu Yayınları var. Buradan arkadaşlar yapacağız. Şimdi hazırsan hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şu anda ekran önümüze geldi. Bakın, veri toplama ve değerlendirme. Tablo yorumlamada arkadaşlar öncelikle bize bazı sütun grafiği, işte gördüğümüz grafik türleri verecek ve bunlardan yorumlamamızı bizden isteyecek. Mesela ilk şu sorudan başlayalım. Bakın diyor ki aşağıda grafikte bir tatil köyüne yıllarına gelen yerli ve yabancı turist sayıları verilmiştir. Yıllara göre yerli ve yabancı turist sayıları demiş. Bakın grafiğin başlıkları burada önemli çocuklar. Veri analizinde grafiğin başlığına dikkat edin. İşte 2022 yılında böyle, 2023, bakın şuradaki kırmızı ve mavi renkler önemli. Kırmızıya yerli turist demiş. Maviye de yabancı turist demiş. Biz buna göre demek ki değerlendirme yapacağız. Bu 3 yılda toplam kaç yabancı turist gelmiştir? Şimdi 3 yılda gelen arkadaşlar yabancı turist sayısını biz nasıl bulacağız? Hani dersek nasıl bulacağız arkadaşlar? Tabii ki de şöyle bulacağız. Basit. Öncelikle <clears throat> hepsini toplayacağız ama toplamadan önce hani bu kırmızıları ayrı ayrı toplayabiliriz, belki sorabilir ya da farklı. İsterseniz şöyle yapalım. Üstlerini bir yazalım arkadaşlar. Şimdi bu 600 mesela, bu 700 çocuklar. 2022 yılında toplam 600'e 700'ü toplarsak 1300 oldu mesela. Burası değerli arkadaşlar 700, burası 400, 700'e 400 toplasam 1100'ü burası yaptı. En son burası 600, burası da 800. İkisini toplasak 1400. E hocam peki ne yapacağız? Bunları toplayacağız. Bunları topladığımız zaman değerli arkadaşlar işte 2700, zannedersem 3800 gibi bir durum oldu, ortaya çıktı. 3800 bizim <clears throat> arkadaşlar sayımız olacak ama bize burada zannedersem neyi soruyor? Ha pardon, kaç yabancı turist? Biz toplam turist sayısını bulduk. Bize kaç yabancı turist diye soruyor. Tamam, sorun değil. Yabancı turisti bulmak için de mavileri sadece toplayacağız. Yani 700, 400 daha 1100, 800 daha 1900 arkadaşlar olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Biz tabii hepsini de bulduk. Bakalım bu soruda ne demiş? Bu 3 yılda toplam kaç yerli turist gelmiştir? Bu sefer de yerli turist sayısını hani bize soruyor. Hemen yerli turisti bakalım. 600 burada var. Şöyle tik attım arkadaşlar 600. 700 daha 1300 yapacaktır. Bir 600 daha 1900 yapacaktır. Yani doğru cevabımız buradan gene 1900 seçeneği ne oldu? Olmuş oldu. Gene bir soru var. 2024 yılı gelen yabancı turist sayısı ile 2022 yılı gelen yerli turist sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi 2024'teki yabancıya bakalım arkadaşlar. Şimdi 2024'teki yabancı dediğimiz 800. İstersen şurada yazalım. 2024'teki gelen yabancı turist sayısının biz 800 olduğunu biliyoruz. 2022 yılında gelen yerli turist sayısına baktığımız zaman ise Burada yerli turist sayısı 600 oluyor. Bu da 600'dür. <clears throat> Yani yapacağımız buradaki işlem şu olacak. 800'den 600'ü hoppadanak çıkaracağız ve 200 olacak. Demek ki aradaki farkımız bizim çocuklar C seçeneği ne olacaktır? Olacaktır diyoruz. Bu da bizim için önemli bir özellik. Devam edelim. Mesela şurada gene aynı şey var. Böyle farklı olanlar var mı? Ona bakalım arkadaşlar. Mesela şöyle tablolu olanlar var. Bir de tablolu olanlara isterseniz bir hani bakalım. Çünkü tablolu olanlar da biliyorsunuz arkadaşlar bu noktada önemli oluyor. Şimdi aşağıdaki tabloda Elif'in katılmış olduğu bir mülakatın bölümlerinde not ortalamaları ve Elif'in bu bölümlerden aldığı notlar verilmiştir. Şimdi burada tabii ortalamalara dikkat edeceğiz. Ortalama nasıl oluyordu hatırlayalım. Veri sayısını belirliyordun. Verilerin toplamını da belirliyordun. Bu ortalama arkadaşlar verilerin toplamını veri sayısına bölünmesiyle bulunuyordu. Hatırla. Her bir bölümden ortalamanın altında almak başarısızlık olarak kabul edildiğine göre Elif hangi bölümlerde başarılı olmuştur? Ha, bu zor değilmiş ya. Ortalamayla bir işimiz yok. Yani bu aşağısında mı yukarısında mı ona bakacağız. Tekrar bakalım. Her bir bölümde ortalamanın altında almak başarısızlık olarak kabul edildiğine göre hangisi başarılı olmuştur? Şimdi ortalama 75, Elif'in notu 83. Yüksekte bu başarılı olmuş arkadaşlar. Bize başarılı diyor. Tamam, diksiyondan başarılı olmuş. Elif'in notu 93, ortalama 87. Bunun üstünde. Bundan da arkadaşlar başarılı olmuştur. Ağırlık kaldırma 84 ama bu 62. Evet, bu bunun altına kalmış. Bunun da arkadaşlar başarısız olmuş. Engel atlayışı 79'muş. 78 yani tam yaklaşmış ama gene arkadaşlar düşük. O yüzden gene başarısız olarak hani <clears throat> söyleyebiliriz. Diksiyon ve koşu burada B seçeneği bizim arkadaşlar cevabımız olacaktır diyoruz. Şimdi gelelim gene arkadaşlar bir soru tipine. Evet. Mesela şunu arkadaşlar soralım. Şurada mesela arkadaşlarımızın yapabilirler mi? Üçüncü soruyu bir arkadaşlarımıza soralım. Hadi bakalım çocuklar, üçüncü soruyu ne diyorsun? Buradan yapanlar arkadaşlar Zoom'dan atıyorlar. YouTube'dan yapanlar da hemen yorumları yazıyorsunuz. Bekliyorum. Hemen mesajları açalım. Arkadaşlar mesajları açıyorum şu anda. Evet, mesajlar şu anda açıldı. Atabilirsiniz. Hadi bakayım, herkes 5. soru yapıyor.
Evet, şimdi arkadaşlarımıza baktığımız zaman değerli arkadaşlar bakıyoruz hemen. Burada bizim olayımız tabii ki de şu olacak. E, <clears throat> 14 kişi mesaj atmış. Bu 14 kişiden bakayım kimler neler atmışlar. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, genelde arkadaşlar yani çok da aynı cevap yok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı bir farklı cevaplar var. A var, B var, C var. Pek D'yi göremedim ama gene bir arkadaşımızı kaldıralım. Var mı? Hocam beni kaldırın. Benimki kesin doğrudur diyen varsa bakacağız. Hemen Melih İslam'a bakalım. Melih arkadaşımız ne diyor? Sanki önceden katılmış mıydı?
Buradayım öğretmenim.
Melih'ciğim merhabalar. Merhabalar. Ne buldun Melih?
Öğretmenim, ben C şıkkı buldum.
C şıkkı buldun. Üçüncü sorunun cevabını. Bakalım C şıkkı var da başka şıklar da vardı. Bakalım Melih, teşekkür ettim sana. Evet, arkadaşımız C şıkkını bulduğunu söylüyor. C şıkkını bulduğunu söylüyor. Bakalım C şıkkı doğru cevap mı? Tabii burada değerli arkadaşlar şunu yapacağız. Şimdi burada bir tane terim var. Matematiksel bir terim var ve bu matematiksel terim çok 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 önemli bir terim. Bu matematiksel terim nedir? Çeyreğidir arkadaşlar. Bakın çeyrek demek dörde bölmek demek. Dörde bölmek demek. Hani bir böyle ekmek döner yediyseniz ekmek dönerde böyle hani bazen derler ki çeyrek vereyim mi diye sorar. Şimdi o ne oluyor çeyrek? Şimdi bu normalde arkadaşlar işte şöyle yapayım ben ekmeği. Yani bu bir tane ekmek <clears throat> oluyor. Bir tane ekmek. Şimdi bir tane ekmek ya. Bunu şimdi yarıya böldüğü zaman şimdi bu çeyrek oldu. Şey pardon, bu yarım oldu. Şimdi bu yarım şu anda. Şimdi bu yarım. Şimdi bu yarımı da şuradan bölerse bu da çok az oluyor. Çeyrek oluyor. Belki yemişsinizdir değil mi? Çok da karın doyurmuyor yani. <laughs> Çok da karın doyurmuyor. Böyle <clears throat> ben böyle küçükken hatırlıyorum, böyle küçükken böyle ara sıra yerdik böyle. Bakın şu çeyrek işte. Şu çeyrek oluyor arkadaşlar. Dörde bölüm, unutma, oradan aklın gelsin. 5B sınıfın yani hatta diyelim şöyle çeyrek diye, çeyrek arkadaşlar. Çeyrek döner. Çeyrek döner diye satarlardı böyle. 5B sınıfın çeyreği Erzurumlu olduğuna göre kaç kişi Gümüşhane demiştir. Şimdi o zaman 36'yı biz 4'e böleceğiz. Madem çeyreği Erzurumlu, o zaman 9, bu 9 çocuklar Erzurumlu olacak. Yani 9 işaretleyen varsa burada yanlışlık var. Neden arkadaşlar? Çünkü bize Gümüşhane soruyor. Hemen yani 4'e böldüğün 9 işaretleme.
Hocam Gümüşhane nasıl bulacağız? Erzincan'da 17. Şu 17 ile şu 9'u senin toplaman gerekiyor dostum. 17 ile 9'u toplarsan mis gibi mis gibi 26 yaptı. Toplam 36 ile 36'dan da 26'yı çıkarttığın zaman geriye 10 kaldı. Yani cevabımız bizim 10'dur. Gümüşhane C seçeneği olmuştur. Olmuştur diyoruz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Bu da bizim için arkadaşlar önemli bir özellik diyoruz ve geçiyoruz. Güzel, bunu hani C seçeneği yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Şimdi bir de arkadaşlar şu tarz sorular var. Bu tarz sorulara bakalım yapabilecek misin? Bu da güzel. Hadi bakayım. 2'ye ne diyorsun? Şu anda gene başladı süremiz. Arkadaşlar süremiz başladı. Hadi bakayım göreyim size. Bakalım ne olacak? Bunu yapabilecek kim var? YouTube'dakiler yoruma yazıyorlar. Unutmayın. Bakalım ne olacak? Şu anda 13 tane mesaj var ve bu 13 tane mesajdan bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet arkadaşlar güzel. Şu anda yani istediğim şey oldu. Çoğu cevap aynı. Onu söyleyeyim, çoğu cevap aynı değerli arkadaşlar. Peki bu çoğu cevap aynı mantığı nedir? Çoğu cevabın <clears throat> çoğu daha doğrusu pardon çoğu cevabın aynı olma mantığı nedir arkadaşlar? Çoğu cevap aynı olma mantığı ben şunu hoşuma gitti. Herkes doğru yapmaya çalışmış bence. B seçeneği şu anda fazla gözüküyor ama tabii ki arkadaşımız ne söyleyecek bir de ona bakalım. Var mı arkadaşımızdan söyleyecek olanlar bakalım kimler? Aras Peker var. Aras'a bir soralım. Aras orada mıdır acaba?
Efendim hocam.
Evet. Aras'cığım ne buldun? İkinci soruyu ne diyorsun?
B şıkkı.
B şıkkı. Evet. Genelde arkadaşlarımız da B şıkkı buldu. Bakalım doğru mu? Teşekkür ettim sana. Evet. Arkadaşımız B şıkkı diyor. Bakacağız. Şimdi burada olayımız şu. Hani yukarıdaki karadaki kağıtta verilen sütun grafiği bir gruba dışarıda en çok hangi yemeği tercih edersiniz sorusuna verilen cevapları göstermekte. Sütun grafiği böyle bir cevap göstermiş. Hamburger cevabını verenlerle pide cevabını verenler arasındaki fark 7 kişidir diyor. Ha, buradaki bir farka bakacağız. Yani şimdi hamburger bu oluyor arkadaşlar, pide de bu oluyor. Aradaki farka baktığımız zaman şuradan şöyle kesebiliriz. Aradaki fark budur.
Yani sadece bir tane birim olarak yapabiliriz. Bu arkadaşlar 7 kişiymiş. Yani buradaki temsil olarak şu 7 kişiye karşılık geliyormuş. Buna göre dönen cevabını veren kişi sayısı, dönen cevabın kişi sayısı ile köfte cevabı veren kişi sayısının toplamı. Ha, bu sefer de toplam demiş. Şöyle yapabiliriz. Şimdi bu 7 kişiye karşı geliyor. Burada 1, 2, 3. 3 tane var arkadaşlar. 3 çarpı 7 21. Bakın sen buradan 21 kişi oldu. Yuvarlak içerisine aldım. Köfteye baktığınız zaman 3, 4. Burada 4 tane var çocuklar. 4 ile 7'yi çarparsak 28 işte burada var. Dırırırın, dırırın 21 ile 28'i topladığın zaman 49 yaptı. Gitti bitti arkadaşlar. Hayırlı olsun, 49 bizim doğru cevabımız oldu. Yani B seçeneği yapanları tebrik ediyoruz. Aferin size çocuklar. Bence gayet de güzel gidiyor. Hadi bakalım. Güzel. Şu an arkadaşlarımız bence iyi çözüyorlar. Şimdi bir de şu yuvarlak bilye mi diyorlar? Zannedersem bilye ya da nokta grafiği mi arkadaşlar? Şu da yeni çıktı. Maarif modelinde zannedersem. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Maarif modelinde hani bakalım kimler öğrenmiş, kimler öğrenmemiş. 7. soruya ne diyorsun? Evet, hadi bakayım göreyim seni. Arkadaşlar mesaj atıyorsunuz. 7. soru için şu anda arkadaşlar başladı. Haydi bakayım göreyim seni. Bakalım nokta grafiğini kimler yapacak arkadaşlar? Haydi bakalım. Bekliyoruz şu an. Evet. Bulanlar Zoom'dan mesaj atıyor. YouTube'dakiler yorum yapıyor. Unutma. Evet. Şu anda 15 kişi mesaj attı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bekliyoruz şu anda. Şu anda arkadaşlarımızdan evet bayağı bir atan var. Ve bir tane cevap çok fazla. O cevabı söyleyeyim mi size? O cevap değerli arkadaşlar D seçeneği. Cevap D seçeneği. Hemen kime acaba, kimi daha doğrusu kimi kaldıralım? Kimi kaldıralım, kimi kaldıralım? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Aynı isimler ama Ela'yı kaldırmadı. Ela ayı kaldırmadık herhalde. Ela'cığım orada mısın? Şu an ha buradasın.
Buradayım öğretmenim.
Ne buldun Ela? Şey,
Öğretmenim ben D şıkkı buldum.
sen D şıkkı buldun. Tamam, D şu bayağı fazlaydı. Büyük ihtimalle doğru buldun. Ela tebrik ediyorum seni. Aferin. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet bakalım D seçeneği doğru mu? Genelde de hep D'ye atanlar oldu. Bakalım arkadaşlar. Tabii burada şöyle bir şey var. Şimdi bu nokta grafiği yeni çıktı dedik ya. Hani nokta grafiğini nasıl yapacağız arkadaşlar? Nokta grafiğini şöyle yapacağız. Pazartesi gününe baktığımız zaman 246. Şimdi pazartesi günü kaç tane nokta var? Bana onu söyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Değerli arkadaşlar. Pazartesi günü 6 tane bizim noktamız var. Ve bu şu anlamına geliyor. Bu 6 nokta 246'ya denk geliyor. Yani buradan böyle bir denklik kurabiliriz. Ve biz bu 6.246'ya denk geliyorsa, yani şöyle göstereyim ben sana. Bu 6 tane pardon arkadaşlar yanlış yazdım. 6 tane Nokta 246'ya karşılık geliyorsa bir noktayı senin bulabilmen için 6'ya bölmen gerekiyor. Evet, bir noktayı bulmak için 6'ya böleceksin. Böyle bakayım 6 kere 4 24, 1 kere 6 6 41. 41 bir tane noktaya karşı geliyor. Şimdi biz bir noktaya bulduk. Demek ki bu tarz sorularda taktiğimiz ne arkadaşlar? Bu tarz sorularda bir taktiğimiz bir noktanın ne olduğunu bulacaksın diyerek. Taktik o yani, tamam mı? Bir nokta neye geliyor? 41'miş. Taktiğimiz bu. Peki bize niye soruyor? A artı B artı C işlemi sonucu A artı B artı C. Tabii buradaki nokta sayılarını yani bunu tek tek de bulabilirsin ama bence gerek yok. Ben onun yerine şöyle yaparım. Burada kaç tane nokta var? 3. Burada kaç tane nokta var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Burada kaç tane nokta var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Ben toplam nokta sayısını hani bana hepsini <clears throat> toplamı soruyor ya, tek tek bulmama gerek yok. Yani burada önemli olan pratikliktir arkadaşlar. Yani en kısa sürede yapmaktır. Bunları topladığımız zaman 3, 5 daha 8, 6 daha 14 yaptı. Ha, bu şu demek. 14 tane nokta var toplamda. Toplamda 14 nokta var. Ve bir nokta değerli arkadaşlar 41'e karşı geliyordu. O zaman biz 14 tane hocam noktayı nasıl buluruz? Tabii ki de 14'te 41'i çarparsın. Baktığımız zaman 1 kere 14, 14, 4 kere 16 elde var. Bir daha 5. Zannedersem 4, 7, 5. Ve doğru. Arkadaşlarımız Deniz yapmışlar. Süper süper süper. Bence doğru yapmışlar. Çok güzel arkadaşlar. Bunda dikkat ediyorsun. Bu nokta grafiği de karşımıza ne oluyor? Bu şekilde geliyor. Değil mi? Şimdi gene arkadaşlar hani farklı soru tiplerine bence gene geçelim. Veri toplama, değerlendirme, hani yaptık mı yapmadık mı? Hani o da bizim için önemli. Mesela çetele değil mi? Farklı bir soru tipi. Çetele yapmadık hiç. Hadi çetele yapalım. Hadi bakalım 8. soruyu kimler yapıyor? Görelim. 8. soruyu kimler yapıyor? Şu anda süremiz başladı. Hemen Zoom'dakiler mesaj atıyorsun. YouTube'dakiler yoruma yazıyorsun. Unutma, yoruma yazıyorsun. Yorumda bekliyorum. Haydi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar hemen baktığımız zaman 15 tane mesaj var. Çok güzel. Gene bir cevap fazla. Bir cevap fazla. Tebrik ediyorum. Eğer oysa cevap D seçeneği genelde söylenmiş arkadaşlar. Farklı da var ama bakalım D mi? Başka seçenekler de var. Hemen bir arkadaşımıza gene şöyle kaldırmadığımız kim var acaba? Bakalım kaldırmadığımız. Yusuf Ramazan Karaçay'ı sanki kaldırmadık. Yusuf Ramazan orada mısın dostum?
Buradayım hocam.
Ne buldun dostum?
Diyarbakır buldum.
Diyarbakır, evet, genelde D seçeneği çocuklar en çok söylendi. Yusuf Ramazan teşekkür ediyorum. Gayet güzel. Şimdi bakalım cevabımız D mi arkadaşlar, bakacağız. Şimdi tabi burada şu soruyu iyi anlamamız lazım. Çetele tablosu var. Satış adedi verilmiş ve bize diyor ki bu dört ürünün her birinin satış adedi 60'tan azdır. Şu ifade o kadar önemli ki her birinin satış adedi. Bak bak bak. Yani her birinin satış adedi, yani toplu değil.
Her bir çentik de bir doğal sayı değerindedir. Buna göre bu tostçuda satılan toplam tost sayısı en çok kaçtır demiş. Şimdi en çok bulacağız. Tabi buradaki çentiklere bakalım. Satışları da bunlarmış arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15. Yani burada 15 bak. 15 değil bu. 15 değil. 15 çizgi diyeceğiz. 15 çizgi. Bu 15 çizgi neye karşılık geliyor bilmiyoruz. Ona bakacağız. 5, 5, 10. Burada 10 çizgi var. 5, 5, 10. Burada 12 çizgi var. 5, 5, 10. Burada 13 çizgi var. Şimdi bizim buradaki toz sayımızın bizim fazla olması için toz sayımızın fazla olması için yani en çok olması için çizgi sayısının bir sayıya çok karşılık gelmesi lazım. Zaten burada diyor ki bakın her bir çentik bir doğal sayı. Yani burada çentik çizgi yerine çentik diyebiliriz. Sıkıntı değil. 15 çentik var burada. Çizgi çentik fark etmez. Ve <clears throat> burada şimdi biz çizgiyi en fazla ne alabiliriz? Yani ben istediğimi alabilirim. 100 al. İstersen 100 al. İstersen 200 al. Ama burada bir sınırlama var. Bak LGS'de böyle sorular geliyor arkadaşlar. Burada bir sınır var. Buradaki taktik ne biliyor musun? Sınıra dikkat et. Sana burada bir sınır soruyor. Sınır daha doğrusu veriyor. Sormuyor. Sınır veriyor. Diyor ki 60'ın azı diyor. O zaman sen bu çizgiyi öyle kafana göre ne yapamazsın? Alamazsın. Sen bunu öyle bir alacaksın ki 60'tan küçük olacak. Mesela 1 alabilirsin, 60'tan küçük 2 alabilirsin gibi. En çok dediği için 60'ı geçmeyecek en çok ne oluyor ona bakalım arkadaşlar. Şimdi çizgi. Bir çizgi 1 olsa 15 çarpı 1 15 olabilir. Ama bizden en çok istiyor. 2 alayım 30 olabilir. 30 toz. 3 alayım 45. Bu da olabilir. Hala az arkadaşlar. 4 alsam 60. İşte bu 60 olamaz arkadaşlar. Yani sen çeltiği 4 alamazsın. Alamazsın. 60 olup 4'ten fazla da alamazsın. O zaman en fazla hocam kaç alacağız? En fazla sen bunu alacağın şey ben sana söyleyeyim 3'tür arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. En fazladan başlayacağız bu tarz sorularda. Yani ben 15 çizgiden başladım. Eğer 20 olsaydı 20'den başlayacaktım. Çünkü en çoğu göre arkadaşlar ayarlarsanız diğerlerine bakmanıza gerek kalmaz. Dolayısıyla bizim çizgimiz 3 olması gerekli. 3'ten fazla olamaz. Çünkü burası 60'ı aşıyor. Dolayısıyla da toz sayısının toplamı söylüyor. Şunları bir toplayalım arkadaşlar. Hemen hadi bakayım şunu topluyoruz. Yani şuradaki sayıları toplayalım. Şunu şöyle topladığımız zaman 15 artı 10 artı 12 artı 13. Hocam neyleri topluyoruz? Şunları arkadaşlar. Şu tik attım. Şunları topluyoruz. Topladığımız zaman 25, 35 zannedersem 50 mi çıktı? 50 tane çeltik var. Ve bu 50 tane çeltikten bir tanesi, bir çeltimiz arkadaşlar 3 alabiliyoruz. En fazla 50 çarpı 3'ten de şöyle yapalım arkadaşlar. 50 çarpı 3'ten de 150 gidiyor. Cevabımız 150 seçeneğiydi. Bunda dikkat ediyorsun. Yani okuduğun zaman iyi anlaman lazım. Buradaki her biri dediği zaman her biri 60'tan arkadaşlar az olacak. Onda ne arkadaşlar ne yapacaksın? Dikkat edeceksin diyoruz. Ve burada bitiriyoruz arkadaşlar. Artık büyük bir ihtimalle 6. temaya geçeceğiz. İşlemlerle cebirsel düşünmeye geçeceğiz. Yani sayfa dostum ödevini veriyorum. Sayfa 218'e kadar yapıyorsun. Sayfa 218'e kadar yapıyorsun. Bir dahaki dersimizde büyük bir ihtimalle 6. temadan devam edeceğiz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. YouTube kanalına abone olmayı unutma. Yorum yap.
Efendim söyleyeyim, beğeni at vesaire, bize destek olmanızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.